Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna girdim arkadaşlar ve 8x ücretsiz serisi veriyor arkadaşlar. Bugün sizlerle tamı tamına 50 tane serisi açılımı yapacağız. Hemen ana hesabımdan başlayalım arkadaşlar. Şöyle geçen dünkü videomda ana hesabımda sende çıkmıştı arkadaşlar. Yani bu serilerin açıkçası ana hesabımda bir şey beklemiyorum ama açalım bakalım. Göreceğiz. Ve ilk ile başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah Allah izin verirse. Bir Ender. Ha, evet geldi arkadaşlar. Ender, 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 Ender. Ah be. Arkadaşlar niye böyle kasıyor? Ender, Ender, Ender. Ya. Tüh arkadaşlar ya. Güç puanı çıktı. Ender, Ender, Ender. Lan bu ne ya? Arkadaşlar bu niye böyle kasıyor? Bunu anlamadım şu anda ben. Ya arkadaşlar full Ender mi çıkacak? Of bir de çok kasıyor. Çık galiba arkadaşlar. Süper Ender oldu. İlk defa Ender'den farklı bir şey çıktı yani. Niye böyle kasıyor anlamadım. Arkadaşlar bana full Ender yandı ya. Ama oranım yükseldi en azından. Yani yolda İnşallah güzel bir şeyler çıkacak. Şurada bir kasma olmasa çok daha güzel olacak ama yani hep kasıyor şurada. Bitti galiba arkadaşlar. Son kutu. Ondan da Ender yandı. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Yani ayıp oldu. Neyse aynen diğer hesap arkadaşlar. Evet arkadaşlar diğer hesabımızdayız, hemen girelim bakalım. Bakalım arkadaşlar ana hesabımda full Ender çıktıktan sonra sadece bir tane süper Ender vardı, o kadar. Onun dışında full Ender verdi yani. Yazıklar olsun Supercell. Cidden yazıklar olsun yani. Bekliyoruz yani. İnternetten de değil, internetimiz full arkadaşlar. Herkes şu an oyun altında tutmasın bu ihtimal. Ne oluyor? Destansı yandı birden.
Destansıdan 100 güç puanı. Fena değil. Ender, Ender, Ender. Süper Ender. Arkadaşlar bu kasması beni çok darladı ya. Niye kasıyor bu kadar anlamadım ki. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender ya. Süper Ender verme artık Allah aşkına. Hocam bir gizemliyle efsanevi çıkartamayacak mıyız bu videoda? Gizemli veya efsanevi istiyoruz. Gizemli! Vay arkadaş ya. Arkadaşlar ne olacak? Ne oluyor? Aha. Topçu Bonnie. Arkadaşlar niye efsane yanmadı? Ya efsane yansıydı arkadaşlar var ya, çok güzel olacaktı ya. Ama <coughs> amacımız şimdi bir efsane çıkarmak arkadaşlar. Bakalım bir efsane çıkacak mı? Ama Süper Ender veriyor ya. 30 kere çıktı ve bitti arkadaşlar. Haydi diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hesabımıza devam ediyoruz. Süper Ender. Ben direkt Süper Ender'i isterdim. Çok bekliyor çünkü. Süper Ender yandı arkadaşlar. Gizemli yandı diğer hesabı ve Topçu Bonnie çıktı. Bir tane skin çıkartabildik ama gönlümüzde efsane vardı. O da olmadı arkadaşlar. Yani bu videoda bir efsanevi bekliyorum açıkçası. Gizemli yandı bir tek. Bir tane destansı yandı. Kaç tane Süper Ender, kaç tane Ender yandı aslında. Ender, Ender, Ender. Arkadaşlar yine Ender yandı ya. Hep Ender yanıyor ya. Ender. Ah be, Ender gene. 25 güç puan arkadaşlar. Ender, Ender, Ender ya. Artık Ender verme lütfen. 25 güç puan arkadaşlar. Ender, Ender yok biz arkadaşlar. Sırası değil, Ender hediyesi açıyoruz. Büyük ihtimal aynen öyle oluyor. Bakar mısınız yani? Hiçbir şey gelmiyor. Aha destansı. Epic çıktı.
Destansıdan patlayıcı arkadaşlar. Klasik. Arkadaşlar devam ediyoruz ve bu hesabımız da bitmiş. Sadece Ender yandı. Bir tane gizemlimiz var ama haydi gidelim. Arkadaşlar bu hesabımıza devam ediyoruz. Bu hesap bence yanacak. Düşük kupalı hesap zaten. Arkadaşlar ben şu teklif alayım. Hemen sitesi. Arkadaşlar ödülleri aldım. Hemen devam ediyoruz. 8x Star hediyesiyle. Bekliyoruz. Yarım saat bekledim arkadaşlar. 3-4 ödül almak zordu. Süper Ender destansı. Gizemli. Hangi simgesi ya arkadaşlar? Zaten gizemli yanmıyor. Oranımız boşu boşuna düştü. Gene Ender yandı. Arkadaşlar bunu açalım. Süper Ender, Süper Ender artık. Biz Ender veya Süper Ender hediyesi açıyoruz yani. Ya bir efsane versene. Gizemli yandı lan gene. Oha. Hadi karakter ver artık lütfen. Ya arkadaşlar 200 kişi falan ne ya? Artık bu hesaba bir şey gelmez. Arkadaşlar ne oldu öyle? Hızlıca geçeyim dedim, efsanevi yandı. Hızlıca geçtim, efsanevi yandı ve ne geldi? Oo, El Ruda Primo. Arkadaşlar hızlıca geçtim birden efsane patladı. Oha. İlk efsanevimiz. Haydi diğer hesaba. Arkadaşlar hemen açalım ve o karakter. Arkadaşlar videomuzdaki ilk karakter Jessie. Arkadaşlar videomuzdaki ilk karakter Jessie'yi çıkardık. Haydi isteriz hediyesi açılımına geçelim. Evet arkadaşlar videomuzdaki ilk karakter çıktı. Haydi geçelim hızlıca. Ya şurada bekleme yapması çok mükemmel olacak. Arkadaşlar bu siz 10 saniye ileri atlayın. İlk zamanlarda arkadaşlar Ender'den sonunda bir efsane patladı. O efsanevi yandığı şeydi ama hani ben de anlamadım nasıl efsanevi yandı. İlginç. Ender yandı gene. Tamı tamına arkadaşlar 50 tane serisi açmış olacağız. 50 serisini sadece şu an neredeyse yarısını açtık. Bir tane efsane yandı. İki tane gizemli yandı. 5-6 tane destansı yapmışlar arkadaşlar. Diğerleri zaten önemli değil.
6 tane destansı yanmıştır. 2 tane gizemli, bir tane efsanevi yandı arkadaşlar. Yani bir yarısına falan geldik şu an Star Hediyesi açılımının ama dediğim gibi sadece bu kadar yani geldi. Şanssız bir kutu açılımı oldu. Şanssız bir kutu açılımı oldu dediğim gibi. Gene Süper Ender. Süper Ender'den de bir 15 tane vermiştir arkadaşlar yani Süper Ender'den. Bayağı verdi. En çok Ender verdi tabi. Normal. Bakın bu hesabda hiçbir şey çıkmıyor. Hocam hesap 136 kupa, karaktere ihtiyacı var. Sen gidiyorsun Ender veriyorsun yani. Neyse arkadaşlar, diğer hesaba. Arkadaşlar videomuzun ikinci karakteri gene Jesse oldu. Bakalım. Haydi stres. Arkadaşlar selamünaleyküm. Az önceki kayıta devam etmem gerekiyor normalde. Yani bir iki tane stres açılmış arkadaşlar. Ben tam kaydı yaparken işte devam ettirirken arkadaşlar şarjım bitmiş. Şarjım bitti yani, bitmiş hatta bitti. Şarjı taktım arkadaşlar. Allah'tan stresimiz gitmemiş. Hemen açalım. Kayda devam ederken arkadaşlar, yani video çekerken birden şarjım bitti videonun ortasına tak diye. Ona biraz üzüldüm. Arkadaşlar hızlı hızlı vermeye başladı oyun. Anlamadım. Destan çok iyi. Ender. Artık hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü son hesabımıza geleceğiz. Hemen bir tane şey seçelim. Hadi arkadaşlar diğer hesaba. Evet arkadaşlar. Bu hesabımıza geçtik. Haydi. Arkadaşlar videomuzun 3. karakteri gene Jesse oldu. Haydi sitesine. Evet arkadaşlar hadi geçelim. Ender, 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 Ender. Ender destansı oldu. Ya az önce hızlı hızlı giderken niye şimdi yavaşladı? Destansı. Arkadaşlar bir şey çıktı. Destansıdan bir şey çıktı. Colt. Videomuzun 4. karakteri. Yeni savaşçı Colt arkadaşlar. Yani tabi savaşçı var, Colt yok, öyle düşünün siz. Videomuzun 4. karakteri Colt oldu. Destansı hep destansı ya. Karakter verebilir Ender bir karakter. Güç puanı çıktı arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı geçelim. Süper Ender yani. Süper Ender'de karakter vermiyor arkadaşlar. Minimum destansı enderliğinde karakter verebiliyor. Onda da Ender savaşçı veriyor zaten veya Süper Ender. Süper Ender vermesi zor bir olasılık.
Ender. Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz bu arada. Ender, Ender, ah be. Arkadaşlar ya, hadi ya. Ve arkadaşlar videomuz bitti. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.